Selamlar değerli dostlar. Papara'da istediğiniz kartı nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak şu anda ana sayfadayken sağ alttaki Papara kart kısmına tıklayacağım. Ve şu anda burada sizde hangi kart, yani hangi kartı silmek istiyorsanız o kart, o kartı seçeceksiniz. Ben de sanal kart bulunuyor. Ben burada diyelim ki sanal kartı silmek istiyorum. Burada kartın üstlerine geldiğimde en altta kartı iptal et seçeneği yer alıyor. Buradan kartı iptal et diyeceğim ve şu anda diyor ki kartını iptal edecektir. Kartını geçici olarak kullanıma kapatmak istiyorsan kullanıma açık butonunu kapalı hale getirebilirsiniz diyor. Burada tekrardan kullanıcı destek merkezi ve e-posta adresi yazıyor. Kartı iptal et dedikten sonra artık Papara kartımızı bu kadar basit bir şekilde iptal edeceğiz. Yani sileceğiz. Tabii ki geçici kapatmak istiyorsanız burada kullanıma açık butonunu kapalı hale getirebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Papara hesabınızda kartınızı nasıl silebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone, videomuzu beğenebilir. Aynı zamanda süper çekiliş satarak bizlere destek olabilirsiniz. Anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.